Parkinson hastalığı nedir? Parkinson hastalığı sık görülen bir hastalık. Özellikle altmışlı yaşlar ve üzerinde görülme sıklığı yüzde bir civarında olan, seksenli yaşlardan sonra yüzde beşlere kadar çıkan bir hastalık ama her yaşta görülebilen bir hastalık. Özellikle ülkemizde genç Parkinson hastalığı oranları oldukça yüksek. Kadınlarda erkeklere göre biraz daha az görülen bir hastalık. Yani üç hastadan üç erkek hasta, iki erkek hasta gibi bir oran söz konusu. Nasıl tanı koyuyoruz? Bir kere belirtilerini öncelikle söyleyeyim. Belirtileri hareketlerde yavaşlama, titreme, kaslarda sertlik ve denge bozukluğundan oluşur. İlerleyici bir hastalıktır. Genellikle vücudun bir tarafından başlar, yıllar içerisinde diğer tarafına geçer ve nihayetinde ilerleyerek denge bozuklukları ve düşmeye neden olabilen bir hastalıktır. Teşhis tamamen muayene ile konur. Yardımcı ek tetkikler, filmler tabii ki kullanıyoruz. Peki tedavisi nasıl? Bir kere çok iyi tedavi edebildiğimiz bir hastalık, çaresiz olduğumuz bir hastalık değil. Birçok ilaç ve ileri tedaviler söz konusu. Eğer ilaçlarla hastalığı yönetemez hale gelirsek ileri evre tedaviler adını verdiğimiz cihaz destekli tedavileri kullanıyoruz. Bunlar işte pompa tedavileri ve halkımızın beyin pili olarak adlandırdığı derin beyin stimülasyonu tedavisidir.